Herkese merhabalar. Hatice Aktaş ve İlahi Pusula. Her zamanki gibi arkadaşlar 99 Esma'ya devam ediyoruz. Allah'ın güzel isimlerine biraz ara verdik. Çünkü biliyorsunuz çok ciddi bir sağlık problemleri yaşadım. Çok şükür sevgiyle uğurladık diyelim. Şimdi bugünkü esmamız ya alim esması ya da el alim esması. Alim esması aslında bu dünyada var olan bütün ilim, bilgi ve bilinen ya da bilinmeyen her şeyi anlatan bir esma. Yani bir tekamül yolcusu bu esmanın içinde ilim bilim öğrenir. Bir okuldaki çocuk aynı şekilde alim esmasını kendinde açarak bir üniversite öğrencisi, bir bilim adamı, bu herkes için geçerlidir. Alim esmasını, hatta şöyle bir söz kullanırım ben tasavvuf derslerinde. Alim lügatını açmadan bu yolda yürüyemeyiz. Ve hep şunu söylerim, bilgi bilinci açar. Bilgi bilinci açar. Yani beyindeki nöronları ateşler, bilinmeyen bilgileri de yüklemeye başlarsın. Bu da senin hem frekansını yükseltir hem de aynı zamanda nefsani mertebelerini birer birer yükseltir. Yani biz alim esması olmadan yemek bile yapamayız. Alim esması olmadan bir yolda işte bir yere gideceğiz, tarif almamız gerekiyordur. O da orada da alim esması vardır. Bir kitap yazarken alim esması vardır. Yani gördüğümüz bütün kainatta her şeyi aslında alim esmasını içerir. Peki alim esması 99 esmadan ne demek istemiş bize? Biraz daha ilim yönünde açalım. Alim kelimesi Arapça kökenlidir. Kökü ilim bilmek, ilim bilmektir. Alim her şeyi en ince ayrıntısına kadar bilen, hiçbir bilgi ondan gizli olmayan, geçmişi geleceği ve gizli olanı da en açık şekilde bilen demektir. Ya alim, ey her şeyi hakkıyla bilen Allah'ım şeklinde bir yakarış, dua ve zikir ifadesidir. Allah kainattaki tüm ilimleri kuşatmıştır. Gözle görüneni, görünmeyeni de bilir. İnsanların kalbinden geçen düşünceleri, niyetleri, duyguları da o bilir.
Bilgisi zamana, mekana, sınıra bağlı değildir. İlim hani diyoruz sınırsız ve sonsuzdur. Bu cümleyi ilim ilimden üstündür ve ilim sonsuz ve sınırsızdır derim ben her zaman. Bu cümleleri çok sık tekrarlarım. Kulağımıza küpe yapmamız gereken, zihnimize yerleştirmemiz gereken sözlerden bir tanesi. İlim ilimden üstündür. Bu karşı tarafa saygı duymak, dinleyici konumuna geçmek. Bir kitabı okurken bir kelimeyle çok kapılar açabilirsin. Bir insanı dinlerken belki bir kelimeyle çok güzel ilimler öğrenebilirsin. Bir de tabii ki ilmin negatif yönleri de var. O ayrı bir mesele. Ya Alim ismiyle Allah'a dua eden kimse anlayış ve ilim sahibi olur. Bu ismi çok zikreden kişinin kalbi nurlanır. Hikmet kapıları açılır. Özellikle sınavlara giren çocuklara önerilir. Şimdi hiperaktife olan, bir türlü enerjisini dengeleyemeyen ya da dikkat dağınıklığı olan çocuklarda ben de manevi terapilerde ya da okuduğumu aklımda tutamıyorum ya da öğrenmek istiyorum ama işte derslere giriyorum, eğitimlere giriyorum, öğrendiğim her şeyi unutuyorum, derinleşemiyorum, tevekkül edemiyorum diyen canlarımıza ben de manevi terapi yönünde bu zikri hemen arkada, her şeyin başı ilim, irfan, çünkü alim zikrini ya alim zikrini esmasını hemen eklerim arkadaşlar. Zikrin aslında ebced değeri 150'dir ama kişi istiyorsa günde 1000'e kadar çekebilir. Yani kişinin kendisine kalmış. Ama zikrin asıl, yani esmanın asıl püf noktası, inceliği, zarifliği esmayı çekerken esmanın bütün niteliklerini, bütün ayrıcalığını, sana verdiği bilgiyi benimseyerek, sindirerek çekmektir. Çekiyorum diye çekmek değil, gerçekten ona zaman ayırmak, onunla bir olmak, onunla bütünleşmektir. Bakın nasıl bir yerimiz ağrırken ya Şafi esmasını çekerken elimizi ağrıyan yere koyuyorsak, ya Nafi esmasını çekerken işte nasıl öteki esmaları da birer birer Rabbim izin verdikçe, sağlık verdikçe, güç verdikçe sizlere konuşmayı, her alim, her veli, her arif, her tasavvuf bilgisi olan kişi kendine özel açmıştır esmaları. Herkes de kendine özel esmaları deneyimler. Biz buna, herkes aslında kendi içindeki kitabını açıyor.
Kendi içindeki bir kitap var. Önce madde alemini sonra da mana alemini açıyor. Ondan dolayı ilim ilimden üstündür. Sen nasıl deneyimleyeceksin? İlim, bu esmayı çekerken kendini gözlemle, deneyimlerini al bir ajandaya yaz. Ben alimi çekerken unutkanlıklarım gitti diyebilirsin, rüyalarım arttı diyebilirsin. Ondan sonra daha çabuk öğrenmeye başladım diyebilirsin. Çünkü alim esmanın, bakın bu konuda böyle %100 konuşmayacağım. Çünkü neden? Bilimsel bir veri yok elimde. Kendi deneyimlerimden ziyade duyduğum, başka canlarımızdan duyduğum alim esmasının epifiz bezinin kireçlenmesini de açtığı söylenir. Peki bunu nasıl yapabilir diye tabii ki tevekkül ettiğimizde zaten zikrin ve esmanın asıl amacı budur. Epifiz bezindeki o kireçlenmeyi açıp kişinin kalbini açmak, yani kalp noktasını açmak, uyanmasını sağlamak, içerideki beş duyunun açığa çıkması, koku, duyu, onunla mana gözü yani üçüncü gözü, kalp gözü gibi. Zaten bu yolun asıl amacı budur. Ondan dolayı alim esmasının böyle bir özelliği de var arkadaşlar. Şimdi ilim öğrenen kişi ne yapar? Bilinmeyeni bildiği için hayatını kolaylaştırır. İlim, ondan dolayı ilim öğrenmek bizim gibiler için şarttır. İlim, irfan öğrenmek, gittiğimiz yolun en azından nasıl bir yol olduğunu çözümlemeye çalışmak bu yolda. Bu seni güvende hissettirir. Hani ilimsiz bu yol gidilmez, rehbersiz bu yol gidilmez diye yani bütün videolarımda söylüyorum. Önemli arkadaşlar, çok önemli. Bir kitapta bir ülke, bir insan, bir psikoloji, bir ilim öğrenirsin. Bir kitap okurken kitap da bunu yapar. Gezenler de bir ülke, bir dünya tanır. Yani çok gezen mi, hani çok okuyan mı diye bir söz var. Ben ikisi de derim. Neden ikisi de derim? İkisinin de tadı ayrı çünkü. Gezmenin de tadı ayrı. Ayrı ilim bahşediyor sana gördüğün için. Okurken de ayrı bir tat alıyorsun. İkisi de olmalı. Abdülkadir Geylani Hazretleri el alim için ne demiş? Her şeyi bilen, ilmi ezeli ebedi olan demiş. Ey her şeyin başını ve sonunu, açık ve gizlisini hakkıyla bilen alim, Allah'ım ilimle şereflendirerek faziletlerini bize ikram et, ikram eyle.
Niyetinizi de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Kur'an'da sayısız yerde geçiyor ama tam sayı olarak kaç kere geçiyor bunu şu an söyleyemeyeceğim. Çünkü bu bilgi henüz elimde yok. Belki var olanı da şu an hatırlamıyor olabilirim. Hemen dakikam yeterse bakalım bilgisayardan. Bu kadar da rahatız yani. Biz spiker değiliz arkadaşlar. Ya da bir program sunucusu değilim ben. Olanı olduğu gibi sunmayı seçiyorum. Normalde genelde notlarımı alırdım. Bu sefer almamışım. Şimdi hangi ayetlerde geçiyormuş, dakikam dolarsa hemen söyleyeceğim. Maalesef dakikam yetmeyecek. Zahiri dış alem, yani batını ve zahiri her şeyi bilen. Tekrar görüşeceğiz. Hepinizi seviyorum.